Merhaba arkadaşlar, Eşshake'e hoş geldiniz. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar. Bir Ramazan manisiyle programı açıyorum.
Eyvah, gene saçmalayacak.
Oy dereler dereler, neler isterim neler. Bereketlidir Ramazan, belki artar aboneler. Hoşaftan iyi anlarım, suyuna ekmek banarım. İftarda israf edene toynaklarımla dalarım. Arkadaşlar çok sevdiniz, çok sordunuz. Biz de Sen Anlat Karadeniz dizisinde oynadığım bölümün eleştirisini çekmeye, merak ettiklerinizi cevaplamaya karar verdik. Yolla fenasi. Tahir abi ben geldim, sürpriz.
Tuttu. İnadın tuttu değil mi?
Ya adamı nezaretten kurtarmaya gidiyorum. Verdiği cevaba bakın arkadaşlar ya. <laughs>
Gel. İyi misin?
İyiyim abi, ne olsun. Diziden diziye yuvarlanıyorum.
Bir sıkıntı yok değil mi?
Vallahi bende değil de sende sıkıntı var Tahir abi. Son bölümde vuruldun gördüğüm kadarıyla. İnşallah ölmezsin. Hadi ben konuk oyuncuyum. Arada diziye girer çıkarım da sen çıktı mı bir daha giremezsin abi. <laughs> Abi, Tahir abi ne yapıyorsun ya? E, ben ben nefes ay, ben nefes yenge değilim. Abi lütfen lütfen yapma şöyle şeyler. Abi lütfen ama ya. Ha bakın bakın burada eli neden sarı diye soran oldu arkadaşlar. Çünkü Tahir'in eli değil ki o. Elin adamının eli o. <laughs> Aa bak. Ya, gördünüz mü arkadaşlar? Tahir abiye yüz vermeye de gelmiyor. Biraz samimi olalım dedik. Hemen enseye tokat, göze parmak. Nefes yenge için çıkarsaydım seni buradan ha. Gerçekten çok özlemiş seni.
Bir süre yokum. Alışması gerekecek.
Sensiz arpa saman yemeye nasıl alışılır ki? Oy haçen da. Arkadaşlar e, Karadeniz şivem için kusura bakmayın. Merzifon aşağı olduğum için öyle dilim pek dönmüyor. Maksadımız diziyle ya da öyle şiveyle dalga geçmek değil elbette. Biraz gülelim, eğlenelim, hepsi bu. <laughs> Ben anlatamadım. Sen anlat Karadeniz. Ben anlatınca eşek diyorlar. Evet, aslında ben anlatınca eşek diyorlar. Belki de eşek olduğum için bu kadar çok seviliyor. Aynı zamanda sevilmiyorum da. Arkadaşlar siz de duymaktan sıkıldınız ama söylemeyince de yapmıyorsunuz. Oradaki beğeni butonu niye duruyor orada boş boşuna? Basın bakalım ona.
Yok ben beğendim diyorsanız abone olmayı unutmayın. Yok aboneyim diyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bazen YouTube'da kanalımı neden bulamadığınızı soruyorsunuz. Muhtemelen eşeği yanlış yazıyorsunuz. Eşekin eşini yazın. Sonra da bitişik olarak sıhake yazın. Şimdi okuyun bakayım. Eşek. Okuyun bakayım. Eşek. Bir de bana sürekli maskeni çıkar diyorsunuz. Ama yüzümdeki maske değil arkadaşlar. Bu benim kendi yüzüm.
Yalanın batsın yalancısın.
Büyük ihtimalle animasyon olduğumu da düşünüyorsunuz. Ama ben bir animasyon da değilim. O zaman ben neyim?
Sen tam bir hayvansın.
Evet, açıklıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi burada açıklıyorum.
Söyleyinceye kadar çatlatır adamı.
Ben bir eşeğim. <laughs> Eşeklendiniz. <laughs>
He?
Evet arkadaşlar, yeni trend olan kulaklarınıza inanamayacağınız bir ses dinlettireceğim sizlere. Yolla fenasi.
Laurel, Laurel, Laurel,
E, siz hangi kelime olarak duydunuz arkadaşlar? Laurel mı, yanny mi?
Laurel, Laurel, Laurel,
Laurel mı, yanny mi? Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben bu güzel kulaklarımla Laurel duyuyorum arkadaşlar. Muhtemelen ben doğru duyuyorum. Fenasi, sen ne olarak duydun bu sesi?
Kanka ben yahni yahni diye duyuyorum. Of olsa da yesek.
<laughs> Yahni mi? Etli yahni mi? <laughs> Ya oruç senin biraz başına vurdu galiba Fenasi. <laughs> Ya şunu bir daha dinlesene bakalım.
Laurel, Laurel, Laurel.
Vallahi <laughs> sana gülüyordum ama ben de marul marul diye duymaya başladım Fenasi.
Kanka günün bombası geliyor kanka. Sesin sahibi şu an canlı yayında kendini ifşa edecek.
Ha, hadi ya. <laughs> Harika. İşte habercilik, işte YouTuber'lık. O zaman ne duruyorsun? Yolla Fenasi. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Selamun aleyküm. Adım Nuri. Ben Konyalı bilim adamları tarafından geliştirilen bir yapay zekayım.
Çok memnun oldum. Peki Nuri'ciğim, bu ses kaydında Laurel mı yanny mi diyorsun? Açıklar mısın bize?
Olur, açıklayayım. Ramazan'ın ilk günü bana sordular. Orucumuzu hurmayla mı suyla mı açalım dediler. Ben de Nihat Hatipoğlu arşivimdeki verileri taradım ve hurma da olur su da olur yani dedim. Laurel yani değil, olur yani diyorum orada. Ama herkes duymak istediği gibi duyuyor. İnsanlar genel olarak görmek istediği gibi görüp, duymak istediği gibi duyup, inandığı gibi yaşamıyor.
Sonuç olarak ben sizden hiçbir şey anlamadım. Ne bok, e, ne bip yiyorsanız yiyin, ne haliniz varsa görün. Ben kendimi kapatıyorum.
Sen kapatırsın, ben durur muyum? Yıktın perdeyi, eyledin viran, gidip sahibime haber vereyim hemen. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone ol, canımı ye. <laughs>